Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde geri dönüşüm alanında örnek bir çalışma yapılıyor. Kurs merkezinde eğitim alan kadınlar çevre kirliliğine neden olan naylon poşetleri toplayarak sıfır maliyetle el emeği ürünlere dönüştürüyor.
Hani kimi takı yapar, toka yapar, çanta yapar, dikiş yapar ama turistik çarşıda aklınıza ne gelirse bizde o var.
Kadınların ellerinde adeta yeniden hayat bulan poşetler, çanta, plaj halısı ve dekoratif ürünlere dönüşüyor. Her biri farklı renk ve desenlerle hazırlanan çantalar sadece görselliğiyle değil, aynı zamanda çevreci yönüyle de büyük beğeni topluyor. Geri dönüşüm kursuna katılan kadınlar hem el becerilerini geliştiriyor hem de çevre bilinci kazanıyor.
Kendi kendine geliştirdiği bir şeydi. Bizim de hoşumuza gitti. Ki ben de başlayacağım. İnşallah yarın ben de yapmayı istiyorum. Evde çöpe atacağımız poşetlerden böyle bir şey çıkacağını tahmin edemiyorduk. Hani görünce şaşırdık açıkçası. Çok da hoşumuza gitti.
Ben sıfır atık çalışmayı seviyorum. Öğrencilere de bir şeyi atmadan önce değerlendirsinler. Doğada hani yok olmayan şeyler evde de yok olmaz. Hani yok olmuyor ama kıymeti de olmuyor niyeyse. Poşetle mesela çanta. Ben çanta sayısını çıkardım. Anladım. Çantayı çıkardım. Çantayı netleştirdim. Sayı olarak ben çıkardım. Öğrencilerim de başlayacak. Poşet atığıyla ipi yaptığımız için çantanın haricinde zevkine göre, ihtiyacına göre sepet de yapabilir, ekmeklik de yapabilir. Kirli çamaşır sepeti de amacımız doğadaki poşetin doğayı yok edene kadar evde yok olmadan değer kazanması.